Bir şehzade, bir imparator ve hepsini parmağında oynatan bir korsan. Osmanlı Padişahı OrhanGazi ömrü boyunca kaleler fethetti, ordular devirdi. Ama hayatının son demlerinde kılıcının kesmediği tek düşmanla karşılaştı. Evlat acısı. Bugün referans tarihte Osmanlı hazinesini boşaltan, devlet politikasını değiştiren ve sonunda bir kardeş katline uzanan Şehzade Halil'in trajik hikayesini tüm gerçekleriyle anlatıyoruz. Yıl 1350'lerin sonu, OrhanGazi artık devletin ihtiyar kurdu. Savaş meydanlarını oğullarına bırakmış, Bursa Sarayı'nda dinleniyor. Ancak sarayın neşesi, yaşlı padişahın gözbebeği olan küçük bir çocuk, Şehzade Halil. Halil, diğer kardeşlerinden farklıydı. Annesi sıradan bir cariye değil, Bizans İmparatoru Kantakuzenos'un kızı Theodora'ydı. Yani Halil, hem Osmanlı'nın hem de Bizans'ın mor kanlı prensiydi. Abileri cephede kılıç sallarken Halil babasının dizinin dibinde el bebek, gül bebek büyüyordu. Orhan Gazi'nin ona olan bu aşırı düşkünlüğü sarayda fısıltılara neden olsa da kimse padişahın sevgisini sorgulayamazdı. Ancak bu sevgi Halil'i korumaya yetmeyecekti. Annesinin Bizanslı olması Halil'i İstanbul siyasetinin de bir parçası yapıyordu. Bizanslılar için o, tahtın uygar varisiydi. Ancak kaderin planı bambaşkaydı. Çünkü denizlerde kralların bile korktuğu başka bir güç yükseliyordu. Foçalı Rum korsanlar. O dönemin denizlerinde terör estiren, ne devlete ne de dine bağlı olmayan paralı askerler. Merkez üsleri bugünkü İzmir Foça'ydı. Foça, o dönemde dünyanın en stratejik maddelerinden biri olan şap madenine sahipti. Bu maden, kumaş boyamasında kullanılıyordu ve Avrupa'ya satılıyordu. Bu zenginlik, Foça valisi Leo Kalotetos'a devasa bir korsan filosu kurma gücü vermişti. Osmanlı'nın karada akıncıları varsa, denizde de bu acımasız korsanlar vardı. Ancak Osmanlı'nın henüz güçlü bir donanması yoktu. Denizler, Orhan Gazi'nin hükmünün geçmediği tek yerdi. Ve Halil tam da bu zayıf noktadan vurulacaktı. Yıl 1357 yazı, İzmit Körfezi sakin görünüyordu. 11 yaşındaki Şehzade Halil, yanında lalası ve birkaç korumasıyla denize açılmıştı. Belki bir gezi, belki bir av. Kıyıdaki Osmanlı askerlerine güveniyorlardı. Ama avcı av oldu. Foçalı korsanlar, körfezin kör noktalarında pusuya yatmıştı. Osmanlı kayığını gördükleri an, aç kurtlar gibi saldırdılar. Muhafızların kılıç çekmesine bile fırsat kalmadan gemiler kayığı kuşattı.
Korsanlar çocuğu esir alıp gemilerine çektiklerinde yakaladıkları balığın büyüklüğünü fark ettiler. Bu sıradan bir soylu değildi. Kıyafetleri, kuşağı, yüzündeki asalet, ellerinde Osmanlı İmparatorluğu'nun geleceği duruyordu. Şehzade Halil, İzmit'ten kaçırılıp Foça Kalesi'nin zindanlarına götürüldü. Bu olay Osmanlı tarihinde bir ilkti. İlk defa hanedandan biri düşman eline esir düşüyordu. Bursa'ya haber ulaştığında saray matem yerine döndü. OrhanGazi çılgına dönmüştü ama eli kolu bağlıydı. Donanma yoktu. Foça Kalesi sarp kayalıklar üzerindeydi. Padişah gururunu ayaklar altına aldı. Arasının bozuk olduğu Bizans İmparatoruna yalvaran bir mektup yazdı. İmparator 5. Ioannis bu durumu fırsata çevirdi. Şehzadeyi kurtaracaktı ama karşılığında Osmanlı'nın tüm dış politikası değişecekti. Pazarlıklar sonucunda biçilen değer inanılmazdı. 30 bin duka altın. Peki bu para o gün ne ifade ediyordu? Şöyle anlatalım. O dönemde 30 bin altın ile 10 bin kişilik dev bir orduyu 6 ay boyunca besleyebilirdiniz. Veya Bursa'daki o muazzam camilerden 3-4 tane daha yaptırabilirdiniz. Bu, bir devletin yıllık bütçesinin önemli bir kısmıydı. OrhanGazi bir an bile düşünmedi. Devlet hazinesi oğlu için açıldı. Bizans İmparatoru bu parayı alıp Foça kuşatmasına gitti. Aylarca süren kuşatma ve pazarlıklar sonucu Leo Kalotetos parayı aldı ve şehzadeyi teslim etti. 1359 yılında Halil eve döndü. Ama artık o masum çocuk değildi. Bizans İmparatoru kızı İrene ile Halil'i nişanlamıştı. Amaç Halil'i tahta geçirip Osmanlı'yı Bizans'ın uydusu yapmaktı. Ancak OrhanGazi vefat edince tahta savaşçı abi 1. Murat geçti. Murat, kardeşine baktığında özlenen bir kardeş değil, Bizans destekli potansiyel bir hain görüyordu. Halil, tahtta hak iddia etmeye kalkışınca veya kalkışma ihtimali doğunca o meşhur Nizam-ı Alem kuralı işledi. Babasının servetler ödeyerek, krallara yalvararak kurtardığı Şehzade Halil, kurtarıldığı o hayata abisinin emriyle veda etti. Boğdurulduğunda henüz gencecikti. Korsanların elinden kurtulan canı, siyasetin soğuk çarkları arasında ezilip gitti. Tarihin tozlu raflarındaki bu tür olayları gün yüzüne çıkarmaya devam edeceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve Referans Tarih ailesine katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.